Nikil, bu kese kimin? Torbanın içinde buldum.
Oo. Aa, çok özür dilerim dostum, özür dilerim. Kirti, hareket etme, ayağına batacak lütfen.
Farhat, Palavi'nin sarı dükkanında bir kese dolusu elmas bulunmuş. Bütün detayları öğren hemen.
Hazır elmasları çalmışken onları satmak yerine neden karşımda oyun oynuyorsun hala?
Şartları yerine getirmem gerek. O yüzden yenge.
Bunun şartlarla ne alakası var?
Çok alakası var. Çünkü elmaslar kocana ait.
Bu da ne? Bunlar bizim elmaslara benziyor.
Seninle Yeniden yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.